Çapkını altmış dördüncü bölüm birinci fragman Ferit ve Seyran arasındaki yakınlaşma devam ederken Seyran, Ferit'e karşı hislerini sorgulamaya başladı. Ferit, Seyran'ın kalbini kazanmak için daha fazla çaba gösterecek. Ortaya çıkan bir engel, ikilinin ilişkisini test ediyor. Hattuç'un mehir isteği aileyi zor durumda bıraktı. Halis Ağa, Hattuç'un isteğini yerine getirmek için çözümler aramaya başladı. Hattuç'un geçmişinden gelen bir sır ortaya çıktı. Bu sır, Halis Ağa ve Hattuç'un ilişkisini tehlikeye attı. Pelin ve Kaya'nın arasındaki ilişkinin seyri belirsizliğini korudu. Kaya, Pelin'e olan hislerini sorgulamaya başladı. Pelin, Ferit'e karşı hala hisleri olduğunu fark etti. Bu durum, üçlü arasında bir gerilime yol açtı.